Niye kızıyorsun? Niye?
İşte.
Her şeye kızıyorsun.
Ama rüzgar balonu patlatıyor.
E ne var bir tane patlattıysa?
Bir tane değil, iki üç tane baksana.
Hayır.
Yedi tane kaldı. On taneydi.
Sen bir sen bir tane patlattı dedin.
Lan sonra patlatmış gördüm oluyor. On tane vardı.
Patlasa ses gelirdi.
Ya ses gelmez. Ya odanın kapısı kapalı, buranın kapısı kapalı. Nasıl duyacağım?
Ya sen niye hep böyle agresifsin anlamadım ki ya.
Unuttu, iyi ki unutmuş.
Biraz sakin ol. Seni izleyenler de bu çocuk ne biçim çocuk, yamyam mı diyecekler.
Ya ama tam da patlatmasın ya.
Hep sinir, hem stres, hem bağırıyor, çağırıyor.
Ama az kaldı.
Niye yedi tane balon az mı?
Az tabii.
Altı balon olmasından iyi yedi balon. Bir de öyle bak.
Ama az bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi işte.
Ya altı balonun olsaydı?
Ya sekiz olsun.
Ama bak ben sana diyorum. Altı balonun da olabilirdi. Öyle düşün.
Tamam.
Şimdi yedi balonun var.
Lan bir tane farkı ne?
O zaman niye ağlıyorsun bir tane farkla?
<laughs> Yok.
Tamam.
Altı değil ki.
Fark yoksa sekiz ile yedinin de farkı yok. Bir tanenin farkı yoksa.
Çünkü o çok. Ama altı az.
altıya göre altıya göre yedi de çok. O zaman ona bakarsan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya üç tane olursaydı balonun.
Ya baba o zaman üç tane olmasaydı.
Ben sana yarın balon, dün balon almamış olsaydım senin kaç balonun olacaktı? üç, iki.
Ya. Üç.
üç tane olacaktı. E şu an yedi tane var. Sevinmen lazım. Balonların çoğaldı. Oğlum bak, gidenin arkasından ağlamayacaksın.
İstemiyorum.
Elindekilerle yetineceksin.
Ya ben gidenin arkasından mı alıyorum? Patlattı diye alıyorum.
Tamam işte giden balon. Rüzgardan bahsetmiyorum. Rüzgar gitti, biraz sonra gelir zaten.
Gelmesin istemiyorum. Bir daha da bizim eve gelmesin.
Tamam, Rüzgar da izleyecek bunu. Sen bu sefer diyeceksin ki baba ben rüzgarlara çıkmak istiyorum.
Bana ne izlemesin. Demeyeceğim buna.
Çok ayıp. Bana bak bana.
Ya bakmayacağım.
Çok ayıp ya. Böyle olmaz ki ya.
Ya bakmayacağım.
İmdat! İmdat! Mayday! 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 Beni öldürüyorlar.
Ya.
<laughs> Katil evlat.
Ya.
İşte arkadaşlar Tuncay'ın gerçek yüzü.